Herkese yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle harika bir video ile karşınızdayız. Bu videoda arkadaşlar sizlere saç kremiyle bebeklerimizin nasıl saçlarını düzgün ve yeni gibi yapmasını göstereceğim. Önceden benim yaptıklarım var. Onlardan bir tanesini örnek olarak göstereceğim. Bu Rainbow Dash. Aynı bununki gibiydi. Ben daha önceden böyle e, sabun, sabun ve suyla yaptım. Sonra topuz yaptım. Bu şekil oldu ve iğrenç oldu. Rainbow Dash'inkini de aynı şekilde yaptım. Taradım. Aynı bu şekilde şey yaptım. Gördüğünüz gibi ve şu an yumuşacık. Gerçekten çok güzel. Bayıldım ben. Yeni gibi bir şey ya. Çok güzel. Mucize gibi bir şey arkadaşlar. Bu videoda Sunset Shimmer yapacağım. Tek yapmadığım buydu. Ee, evet arkadaşlar. İlk başta e, normal suyumuza herhangi bir marka saç kremi, yeter ki saç kremi olsun. Marka önemli değil. Ben Blend, Blendax kullanacağım. Bu şekilde saç kremi. Evet, sıkıyoruz. Tabi biraz bunu az kaldı. O yüzden biz sıkıp hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kremi sıktım. Ee, pamuk gibi gözüküyor. Bu arada balkonda çektiğimiz için videoyu çok fazla ses geliyor. Özür dileriz bunun için. Yani bunu iyice karıştırıyoruz. İyice böyle eriteceğiz suda. Suyun sıcaklığı önemli değil. Ben soğuk su kullandım. Yani çok soğuk değil, çok sıcak da değil, çok ılık da değil. <laughs> Yani soğuk. Ama çok fazla soğuk değil yani. Orta. Karıştırıyoruz. Ama böyle eze eze karıştıracağım ben. Biz hemen karıştırdık. Evet arkadaşlar, biz biraz karıştırdık ve hemen e, bu şekilde bebeğimizi koyuyoruz. Şimdi ben daha iyi yapacağım. Kamerayı koyup şöyle dursun bakalım. Ben de böyle alayım. Bu arada o diz kimin derseniz kuzenimin. Adı Berra. Merhaba de.
Merhaba.
Şu şekilde gördüğünüz gibi yapıyorum. Bu arada bu en çok ponilerin saçlarına değil, ponilerin kuyruklarına lazım. Benim bütün ponilerimin kuyrukları böyle. Hiçbirisini yapmadım. Bu videoda değil de bu videodan sonra yapacağım.
Arkadaşlar mesela benim hobi saç kremim var. Benim de bebeklerimin saçı böyle. Bir gün yapacağım Allah nasip ederse.
Evet. Kendisi ikinci sınıfa geçiyor.
Bu şekilde arkadaşlar yaptım. Şimdi ben kuzenimden tarak getirmesini isteyeceğim. Tarak getirmeyi unutmuşum. Berra'cığım tarak getirir misin?
Tamam.
Ben de bu arada böyle bebek, bebeğimin saçını şey yapayım. Saç kremlerini böyle eritmek çok zordur. Topak topak durmasın da yani ilk sıkış gibi değil. Yani biraz küçük parçaları olsun yeter. Bu şekilde arkadaşlar yumuşacık. O kadar güzel ki ay döküldü biraz. Neyse su az kaldı, döküldü çünkü.
Of, döküldü mü?
Ama neyse.
Yok artık.
Evet. Bu şekilde. Biz de hemen şurayı böyle bir silelim. <laughs> Döküldü su. Allah'tan balkonda yapmışız. Balkonda yapmamın sebebi de bu. Evet arkadaşlar biz her şeyi temizledik. Bu şekilde. Ponimin kuyruğunu da ıslattım. Ee, tarağımız da burada. Hemen ponimin saçını tarıyorum. Olsun arkadaşlar. Bir sadece döküldü diye şey yapmak gerekli değil. Hemen temizledim. Direkt acil şey.
Arkadaşlar biz evet kuruluyor.
Kuruluyorum.
Arkadaşlar peçetenin üstünden su geçtiği için havlu koymayı düşündük.
Evet. Bu şekilde ponimi kuruluyorum ama çok değil yani. Evet, bu şekilde oldu. Görmüş olduğunuz gibi ponimizin saçı böyle ama hala böyle şey var. Bunu geçirmek için de görmüş olduğunuz gibi tarıyorum. Ne kadar da böyle e, şu yani şunu tararken bile dümdüz geçecek çünkü e, saç kremi yardımıyla bakar mısınız dümdüz geçiyor. Hiç takılmıyor. Takılmadan taranıyor.
Arkadaşlar bu arada şöyle sanmayın. Bir, bir iki üç günde falan geçmiyor. Yani ablama sordum. iki üç günde falan geçmiyormuş. Yani e, diğer pony falan üç gün önce yapmış.
Ee,
Hala geçmedi gördüğünüz gibi.
<laughs> yani tabii geçmeyecek. Neden geçsin ki?
Saç kremi olduğuna göre.
Hemen geç, geçecek bir şey değil bu. Çünkü yıkanıyor nasıl olsa. Ee, şeyleri. Aslında bu yaptığımız yöntem e, ponimizin saçını yumuşak yapmak ve e, ponimizin kırışıklarını bu şekilde olmuş kötülükleri hızlıca geçirebilmek için krem yardımıyla daha hızlı böyle taranabiliyor.
Evet yani.
Gördüğünüz gibi bu kırışıkların ardından nasıl taradım. Bakar mısınız? Bir de bu biraz böyle büyük tarak. Küçük tarak istemiştim ama e, bulamamış.
Bu şekilde tarıyorum. Ve harika oldu gerçekten. Evet arkadaşlar, bu kuruduktan sonra gene tarayacağım. Bunu böyle hiçbir sudan falan geçirmeden bırakıyorum. Nasıl olsa
Arkadaşlar serinlikte kurutsanız yani ıslak kalabilir diye düşünüyorum. Güneşte kurutmak daha iyi olabilir. Yani balkonda falan <laughs> dengeli kurutmak.
evet arkadaşlar, bu şekilde. Kuzenim böyle çok video meraklısıdır. En büyük hayali bir YouTube kanalı olması. Ve gerçekten ben video çekeceğimde hiç susmaz. Zorla tembihledim. Bu şekilde. Ve çoğu şeyi yanlış anlar.
Yani.
Bundan dolayı. Bu şekilde arkadaşlar ben kuruttum ve harika oldu. Şimdi bu böyle iyice kuruyacak. Siz e, istediğiniz şekli verebilirsiniz. Böyle yaparsanız dalgalı bir saç elde etmiş olabilirsiniz. Bence güzel olur. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, likelamayı ve istek videolarınızı yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.